Esma bakar başını çaresine. Sana kaçtık diyorum Adem. Dayı, sofra hazır, ebem çağırıyor. Dayı, bir şey diyeceğim. E, Güvercin gönderdiğini mektup yazsana. Hem ben veririm. Biliyorum para lazım. İşler kesat Kadir abiden sonra. Sen de işleyecek iyice ticarete döktün ha Mesut. Para lazımsa söyle dayım, ben sana veririm. Mesut, beni iyi dinle dayıcığım. Sana ne söylüyorsam aynısını yapacaksın. Tamam mı dayım? Hayırlı sabahlar. Sana da oğlum. Gel otur çayın hazır. Hayırlı işin mi olur senin? Nedir bu olanlar? Şimdi bana laf oyunu yapma. Davutun kızı aklınca sana kaçmış. Sen İdris'in kızıyla sokak ortasında ağız dalaşına giriyorsun. Bir de soruyorsun ne oldu baba diye. Sakın o işlere kalkışma oğlum. Aklını başına al. İyi ki Fidan'a uyup da kaçmaya kalkmadınız. Daha ne demeye Davutun kızıyla konuşacağım? Unut o kız. Bitti. Bak böyle şeyler duymayayım kötü oluruz. Bir daha da demem ya. Yani. Ne zaman iyi olduk ki baba? Şimdi kötü oluruz bana. Kaç senedir yüzüme baktın mı var? Adem oğlum sen neler diyorsun? Yalan mı anne? Bir kere şey dinledin mi beni? Ne yapıyorum ne haldeyim diye sordum hiç baba. Fidan benim gönlümde baba. Öyle unut demek de olmuyor. Adem sus oğlum. Karşılık verme babana. Ne susacağım anne? Merak etme, ben de her şeyin farkındayım. Senin tek düşündüğün kendi itibarın. Aman laf gelmesin, itibarım sarsılmasın. Başka bir şey düşündüğün yok. Umurunda bile değilim baba kaç senedir. Abim öldüğünden beri bir kere yüzüme bile bakmadı senden. Saçımı okşamadın. Ne haldeyim, ne yapıyorum diye bir kere bile sormadın bana. Ölen senin oğlunsa benim de abim de abim. Yetmezmiş gibi bir de gittin her şeyle beni suçladın. Ben bir şey yapmadım baba. Ne yaptıysan sen yaptın. Senin kibri senin itibarın yüzünden abim öldü. Şimdi de beni harcamaya kalkıyorsun. Adem Allah aşkına sus oğlum. Senin şey karşında kim var? Sen kimle konuştuğunun farkında mısın? Lafını tart biç, öyle konuş. İtibarı olmayanın hiçbir şey olmaz bu hayatta. Abinin adını da ağzına almak, sen onun tırnağı bile olamazsın. Halis ne diyorsun sen? Sen laftan anlamıyor musun? He? Bitti. Unut o işi. Bu çatının altında ben yaşadığım sürece benim sözüm geçer. Ben ne diyorsam sen onu yapacaksın. Önce o hatalarını kabul edeceğim. anne